Doğu Türkistanlı ünlü sanatçı, aktör ve komedyen Kayum Memet, Çin Komünist Partisi rejimi tarafından yapılan mahkemede suçlu bulunarak on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri ve diğer Müslüman topluma yönelik ciddi insan hakları ihlallerinin devam ettiği endişelerini arttırdı. Kayum Memet, Doğu Türkistan'da çok sevilen bir sanatçıydı. En son Kaşgar'daki Hikaye adlı dizi başta olmak üzere pek çok sinema ve komedi alanında başarılı bir kariyere sahip ve geniş bir hayran kitlesi bulunuyordu. A B D Senatörü Marco Rubio, ülkesinin Uygur Politikası yasasını yeniden gündeme getirerek Uygur Türkleriyle dayanışmaya devam edeceğini bildirdi. Rubio dün yaptığı açıklamada Uygur Politikası yasasının tekrar gündeme getirilmesiyle birlikte iki parti destekli bu yasa tasarısının Uygur diasporasına kararlı desteğini ifade edeceğini kaydetti. Rubio ayrıca Uygur Türklerinin Çin tarafından maruz kaldığı insanlık dışı uygulamalara da değindi. Meslektaşlarına çağrıda bulunan Rubio, Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine ve ağırlıklı olarak Müslüman Türk olan diğer etnik gruplara karşı işlenen iğrenç bir soykırım işliyor. Meslektaşlarımı bu yasa tasarısını bir an önce geçirmeye çağırıyorum ifadelerini kullandı. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Doğu Türkistan'da yaşanan Çin zulmü hakkında şoke eden ifadeler kullandı. Sinan Oğan, bütün dünyanın gözlerinin önünde yaşanan Uygur soykırımı hakkında abarttıkları kadar baskı yok dedi. Oğan'ın açıklamalarına Uygur Hareketi'nden cevap geldi. Söz konusu açıklamada otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği raporları, dokuz Aralık iki bin yirmi birde İngiltere'deki bağımsız mahkemede verilen Uygur soykırımı kararı, on tane ülkenin Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki baskılarının soykırım ve insanlığa karşı suç teşkil ettiğine dair parlamento kararları ortadayken bunu sadece Amerika'nın Çin düşmanlığına indirgemek bizi üzdü ifadeleri kullanıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Çin'in Paris Büyükelçisi'nin eski Sovyetler Birliği ülkelerinin egemenliğini sorgulamasına tepki gösterdi. Kuzey Denizi Zirvesi için Belçika'da bulunan Macron, Fransız televizyon kanalına verdiği demeçte Çinli Büyükelçiyi eleştirerek sanırım böyle bir dil kullanmak bir diplomatın haddine değil ifadesini kullandı. Çin'in Ay Keşif Programı'nın baş tasarımcısı Wu Weiren, Çin'in önderlik ettiği Uluslararası Ay Araştırma İstasyonu'nun inşaatına yönelik planını açıklayarak tüm dünyadan kuruluşları ve bilim insanlarını programa katılmaya davet etti. Wu, Salı günü Çin'in doğusunda yer alan Anhui eyaletinin merkezi Hefei'de düzenlenen Uluslararası Derin Uzay Keşfi Konferansı'nda konuştu. İstasyonun temel modelinin iki bin otuz civarında tamamlanmasının beklendiğini açıkladı.
Kazakistan Milli Güvenlik Komitesi'nin eski başkanı Karim Masimov, vatana ihanet suçundan on sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Astana'daki Ceza Davaları İhtisas Mahkemesi, Masimov'a vatana ihanet, iktidarı zorla ele geçirme ve görevi kötüye kullanma gibi suçlardan on sekiz yıl hapis cezasının verilmesini ve mal varlığına el konulmasını kararlaştırdı.